1970'lerin soğuk ve yıldızsız bir kış gecesi. Köy halkı köyün hemen dışında kalan eski bir harabe hakkında yıllardır anlatılan hikayelere alışmıştı. Harabe, Kavruk Dere adı verilen bir vadinin derinliklerinde sık ağaçların arasına gizlenmişti. Geceleri oradan gelen ince çığlıklar ve belirsiz kıkırtılar köylüleri evlerine erken çekilmeye zorlardı. O yılın Ocak ayında köyün en meraklı gençlerinden biri olan Murat, harabeden gelen tuhaf seslerin ardındaki gerçeği öğrenmeye karar verdi. Arkadaşları ona cesaret vermek yerine uyardılar. "Oraya giden geri dönmez, Murat. Cin düğünü gördün mü hiç? Görürsen geri dönemezsin. Kanını emerler, ruhunu alırlar." Murat bu sözlere aldırmadı. El fenerini, babaannesinin verdiği muskayı ve bir ekmek bıçağını yanına alarak yola koyuldu. Harabeye ulaşması bir saat sürdü. Etraf karanlıktı, rüzgarın uğultusu kulaklarında yankılanıyordu. Harabenin çatısı çoktan çökmüş, duvarları yosun kaplamıştı. Ama o gece harabe karanlık bir sessizlik içinde değil, aksine uğursuz bir hayatla doluydu.